Ez bo kezeba hatim.
Çi bûye yani merak.
B D P gedim diziye. An hat ket vê bînê û ji vê bînê derê.
G-Flow Musab söylenilmeyeni söyleyen gözyaşıyla alevlenen bağır oldukça da sönmeyen zindan olan gözleri eserleriyle bir gardiyan serseriler hep talimat üzerine hep tatbikat yapıp şehit kanıyla ihanet haritası çizen kravatlı teröristleri yaktı aniden içeriden haince haykırışa sağır kalınmaz hedefleri evlatlarımızı hep daha kaçırmak varsa aklın bak bunların planları cünüplüğüyle doğar.
Oo kezeba yavaş. Kezeba min qetiya.
Yanlış söyledin, analarımız sizleri tükürüğüyle boğar. Uçurumun kenarında son bir adımı kalan yeni nesil özgürlük adı altında kandırılıp teröre yem edilmesin. Diren anneciğim, bir de madalyanın bu yüzü var. Ormanlarımı yakar terör ve halkıma da kuyu kazar ve cahil kuyuda bir şey var sanar hemen içine atlar.
Sen gel içimdeki yangını gör.
Ama neticede analar ağlar.
Bir candır, canımı vermeye hazırım.
Diren anneciğim sen diren, yavrun için diren.
O çocuk gelecek.
Dünya yansa da sen devam diren. Anneciğim sen diren, yavrun için diren.
Diyarbakır'da geçmiyor emniyet.
Dünya yansa da sen devam diren.
Cezaevinde toprak altında. Başarı sizi Kürdistan davasında.
Sen devam diren.
Kaybolan kim?
Sen devam diren. İsyanları çağdaşlık gibi gösteren algı operasyonları. Burası Amerika değil Türkiye, fazla kopyalama onları. Senin atan belli, soyun belli, ecdadın belli, izin verme diş mihrakların ülkemize hesap kesmesini. Ben bir M C'yim, siz özgürseniz ben de özgürüm.
Gedel viray, gedel viray, viray, viray veşartine, ekbirine, ekbirine serê çi nizanim.
Yok öyle ya, ama bu işler bir tek size göre değil gülüm. Haksızlığa susmak yok amenna, bu konuda hemfikiriz ama iş bölücülüğe geliyorsa işte o zaman bittiniz.
Vana çevkirin ferakirine.
Ben hipnoz okudum, bunları bana yediremezsiniz. Konudan yeterince saptık ama bunları mecbur dinleyeceksiniz. Türk'üm, doğruyum, çalışkanım demekle olmuyor. Türk olup doğrulup çalıştım mı işte o zaman oluyor. Annelerimize neden medya sustu? Süt kokan bebelerin elleri hep barutlu. Yüreği ateş barındıran anaların feryadı siren. Sakın pes etme anneciğim, diren. Diren anneciğim sen diren, yavrun için diren. Dünya yansa da sen devam diren. Anneciğim sen diren, yavrun için diren.
Benim söylediklerimi tercüme et.
Dünya yansa da sen devam diren.
Öncelikle ben Hacire Hanım'ı tebrik ediyorum.
Anneciğim sen diren, yavrun için diren.
Söke söke evladını bu hainlerin elinden kurtardı.
Dünya yansa da sen devam diren.
Bu tür annelere, bu tür analara ihtiyacımız var.
Anneciğim sen diren, yavrun için diren.
Onun için sizleri özellikle tebrik ediyorum. Yavrunuzun gözlerinden öpüyorum.
Dünya yansa da sen devam diren.
Allah yar yardımcımız olsun. Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Layê me emanetê te ye. Ji wan girtî teslîmê te kirî. Benim oğlum size emanet diyor Sayın Cumhurbaşkanım.
Eyvallah.
Nekî hepsê.
Başım gözüm üstüne.